Nehirle devam.
Aynen abicim ya. Sen hiç de değişmemişsiniz.
Yaşlandım.
<laughs> Yo.
Yaşlandım, sadece yaşlandım.
Hiç değişmediniz. Bak hemen anladım sizin olduğunuzu.
Ama siz çok güzel Türkçe öğrenmişsiniz.
Ben unuttum diyordum bu videoda. Video çekiyorum bu arada abicim.
Hmm.
Evet, YouTube için. Seni de çekeyim mi? Yoksa yasak mı?
Yok, yasak yok.
Ee, evet, bizim abimiz şey bırakıp sen kendini tanıt istersen daha iyi tanı tanıtırsın.
Ben Murat Ocaklı bakmış olduğu öğren zamanında öğrencilerinin iki yıl falan değil mi?
Nasıl? Evet. İki yaş önce.
İki yıldan beri tanımış olduğu taksicisi.
Evet. Çok sevdik bir abi. Şaşırdım onu görünce çünkü değişmedi. Hiç değişmedi. <laughs> Gerçekten.
Kendilerine böyle bir muhabbet oldu. İngilizce muhabbetlerden açıldı. Ben şimdi ona soruyor. Öbür, öbür arkadaşı da var ya, Verda vardı aynı sitede.
Evet.
E sizi, siz aklıma geldi. Ya dedim siz dedim ben öğrendim falan filan diyor. Yani sizden öğrendiklerini falan, okulda öğrendiklerini.
Aa, o akıllı. Çok akıllı.
Ben de mouse'dan böyle e, Türkçe sorular soruyorum. Karşılığını İngilizce öğrenmeye çalışıyorum ona.
Ha, iyi yapıyorsunuz.
Hani bir e, şey oluyor ona, antrenman gibi en azından.
Evet. İyi yapıyorsunuz bak.
Heyecanlanıyor ikisi bu sefer bütün öğrenciler cevap vermeye çalışıyor. O öyle değil diyor, böyle diyor. <laughs> Yarış yaptım onlara.
Vay, bak.
<laughs>
Baksana, çok güzel bir şey. <laughs> Çok güzel.
Kendilerine böyle bir muhabbet oldu. İngilizce muhabbetlerden açıldı. Ben şimdi ona soruyor. Öbür, öbür arkadaşı da var. O da sizin için de bir avantaj yani.
Aynen. Ve ne kadar e, kendi çocuklar nasıl bakıyorlar ve nasıl büyütüler, o kadar şey öğrendim onlarda ya. Benim çocuklarım da aynı şekilde <laughs> öyle yapabilirim.
Ama en çok sizinle vakit geçirdiler onlardan fazla. Yani
Olabilir.
hemen hemen.
Hemen hemen. İstanbul seviyorum <laughs> aynı zamanda. Çünkü kalabalık seviyorum. Ee, orada kiliseler var. Kilise gidebilirim. Ama burada kilise yok mesela.
Burada yok.
Ama trafik olmadığı için de güzel bir şey burası.
Oradaki kiliseler de e, eskilerden kalma olduğu için duruyor.
Evet.
Yoksa e, yenisini yapma gibi bir lüks yap, yapmadılar.
Yok, yeni yap yapmıyorlar zaten yeni kiliseler. O kadar bir sürü kiliseler var ki burada. Gerçekten şaşırdım. Ve eskiden kaldı bir şey.
Ya mesela ben e, en son gittiğimde
Mesela hı,
Ben de e, önünden geçerken dikkatimi çekti.
Evet.
Ben bile yani girip bakmak istedim hep öyle.
İlginç oluyor çünkü.
İlginç geldi yani.
İlginç. Mesela ben Hagia Sophia şey var ya, mos camı.
Cami, evet.
Orada gittim ben. İçeri o kadar güzel ki.
Mesela camide sizin ilginizi çekti mesela.
Evet.
O açıdan.
İçeri çok güzel. Ama o Hagia Sophia işte hikaye daha daha özel gibi. Çünkü bin beş yüz yıldır duruyor.
Tarihi.
Mükemmel, evet. Mükemmel bir tarih.
Yani o kadar yıllar atalarımız, eskiler, dedeler, büyükler.
O yüzden evet. İlginç bir şey.
Ne savaşlar, ne yağmurlar, ne karlar, ne depremler, ne şeyler.
Ne kadar yaşadık. Değil mi?
Ayakta duran bir tarih üzerine kurulmuş.
Ayakta. Ay kim şey tasarladı o. Zamanda bakmıştım ama unuttum.
Şimdiki binalar o kadar sağlam değil.
Evet.
Yani o, o zamanın imkanlarıyla, o mimari çizimiyle yani
Çizimiyle. Ama sanki bu ara daha şey var yani bizim için daha hmm, güçlü binalar yapmak için imkanlar var bizim ama yapamıyoruz sanırım. O abi çok sevdim ya onu da. Sanırım bütün Türkiye böyle. <laughs> Bütün tanıştığım insanlarla güzel insanlar ya gerçekten. Ben şaşırdım. <laughs> Baksanıza konuşuyor seninle. Benim için çok özel bir şey. Eve gittiğimde bunu anlatıyorum işte <laughs> evdekiler. Ve onlar da buraya gelmek istiyorlar. Bakacağız gelebilirler mi? Bakacağız. Gideceğim e, doktorlarım. Göz doktorum var, bir de diş doktorum var. İkisi bakacağım. Ha, benim gözlüklerim bakıyordum ama kafamda yani. <laughs> Çantam içinde bakıyordum onları.
<laughs>
Ay yaşlandım. Evet burası.
yaşlandım. Yaş kaç oldu? Hayır, kabul etmiyoruz yani. Ben hissederim.
Ay. <laughs>
Sen yaşlandıysan ben çok ihtiyarım. <laughs>
Yok sen gençsin.
Teşekkür ediyorum. Bu arada burası, burası.
Burada geliyorum. Abicim teşekkür ediyorum.
Bye bye.
Bye bye.
Geçmiş olsun yavrum.
Orada.
Sağ ol size de. Sağ ol.
Orada bu, bu, bu kara kız benim. Gel. Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Hadi gel. Gel yanıma.
Geliyorum. Nasılsınız?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın? Ne var ne yok?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Beni mi çekiyorsun? Hadi çek bakalım.
Evet çekiyorum.
Nasıl çektin?
Benim doktorum.
Ha.
Göz dok- doktorum.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum sana da.
Fiona. Evet.
Teşekkür ediyorum. Video yapıyorum.
Çok... Aa gerçekten.
Evet.
Ha.
Seni gördüğüme çok sevindim Fiona. Buradan bakıyorum da.
Evet.
Evet, ayağına sağlık. Neredeydin?
Teşekkürler. Mehmetler'deyim aslanım.
Ha.
Orada.
Ah, çalışmaya mı başladın?
Yok yok, ziyaret etmek için.
Hayır. Ha, ziyarete geldi.
Ondan sonra gideceğim. Cuma günü döneceğim Afrika.
Nereye gideceksin? Afrika'ya tekrardan gideceksin.
Evet, orada çalışıyorum artık.
İyi. Çok iyi görünüyorsun.
Teşekkürler.
Evet, tamam.
Herkes buraya gelsin mi? Gözler için.
Ha, gözü için tabii.
Sen bakar mısın onlara?
Bakarım tabii, bakarım.
Tamam. <laughs> İyi yapıyorsunuz.
İşimiz o. Ay, tamam.
Teşekkürler.
üç yüz metre sonra hedefiniz sağda kalacak.
Evet, buldum orası. Ay sağ ol ablacığım. Borcum ne kadar acaba?
yüz otuz dört.
Yüz otuz.
Hedefiniz sağdadır.
Teşekkürler.
İyi günler.
İyi günler. Şimdi benim ha, diş doktoruma geldim. Bulamamıştık yol ama sonunda koşuyorum çünkü geç kaldım. Sonunda gelebilirdim. Merhaba. <laughs> Şevi. Hoş buldum. Of.
Doğru
Evet. Şey, şey yok.
Seni yabancı görünce yine dolaştırmış olabilir mi?
Ay deme.
Nereden geldin?
Olabilir mi?
Buradan gelmedim aşağıdan.
Bilmiyorum. Belki şey yeni bir taksici, bilmiyorum.
Ah ya.
O da olabilir.
Aynen.
Seni özledim anneciğim. Hadi nasılsın?
Hoş geldin. İyiyim, sen nasılsın?
Ay çok mutluyum seni gördüğüme.
<laughs> Gel.
Geleyim.
Süpersin ya.
Kırmızı çok yakıştı sana.
Teşekkür ederim.
Önce bunu giymiyordun sen.
Yani geliyordum ama şimdi yeni bu.
Evet, yeni mi?
Evet.
Hayır, bunu hep tak bunu. Çok yakıştı.
Gel. Sana bakalım ilk önce. <laughs>
Tamam. Şeyi geç, geç kalmadık değil mi?
Yok yok.
Poyraz'a.
O altı buçuğa kadar şey yapabiliyor. Yoruldun mu? Lavaboya girmek ister misin?
Yok, sonra girerim.
Girme. Sonra.
Hı hı.
İlk önce bakayım telleri nasıl? Bozulma yok bir şey.
Belki de.
Yok, diğer hastam erken geldi.
Ha tamam.
Senden önce.
Tamam.
Gidiyoruz. Hadi
Bye bye.
Beşte vardı, o erken geldi. O yüzden yetişiriz.
Ha tamam. <laughs> Ya kırmızı çok yakıştı sana ya.
<laughs> Teşekkürler.
Bir çekeyim seni. Evet. Zeynep'im. <laughs> İyi ki gördüm seni ya. Çok özlemişim seni.
Ya valla.
İki yıl geçti.
İki yıl geçtim ya. Çok hızlı olmuş.
Evet. Çok hızlı.
Anlamadım.
Ben de anlamıyorum. <laughs>
Her hafta pazartesi hemen geç başlıyor, bitiyor, başlıyor, bitiyor.
Hmm. Bitiyor başım, evet.
Nerede bıraktım arabayı? Orada bir yerde.
<laughs>
Şimdi onu alırız okuldan. Sonra nereye gidelim?
E, alalım.
Farklı bir yer olsun böyle, hem yemek yeriz hem orada o da oynar, biz de sohbet ederiz.
Tamam.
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 Akşam nerede kalacaksın? Şey, oraya mı götürelim?
Şey oraya, evet. Oraya gideceğim çünkü sabahtan şeyi orada alacaklar beni.
Tamam. Aa, tamam.
Otobüs.
Müsait değilsen biz de giderdik hani.
Ne bakıyor?
Zaten güneşli buradaydı. Şimdi burada duracak.
Aa, şimdi göreceğiz onu. Poyraz.
Bakalım seni hatırlar mı?
Ay umarım hatırlayacak. Yoksa arayacağım.
Bakalım.
Korkmasın da.